Kaydı almayı unutmuşum ya. Ay ananı. A F K'miz var. Harika. Mükemmel bir oyun olacak. Bundan upper mid. Coming short. Ha, A F K gelmiş. Adam B'ye kurmuş ya amına koyayım adamlar. Oldu mu lan onu? Ananın kaydı üç dakika keseceğiz şimdi amına koyayım. Bir de gider ölürüm. Oradan da gider. İyidir ya hiç yoktan. En azından YouTube upload şeyim hızım çok yavaş. Boyutu düşük olur en azından videonun. Hanımın attığı şeylere bakalım. Veya seri izleyelim. Sensin lan. İki A F K ile başladık oyuna, harika. Yine YouTube'a gitmeyecek bir video. Belki komik olur diye atarım. Çok kısa böyle iki üç dakikalık video. En azından bu eloların halini anlayın diye atarım belki kardeşlerim. E, videoları kimse izlemiyor zaten de amına koyayım. Bir hanım izliyor. Bir de bir iki arkadaş izliyor. Onun dışında başka kimse izlemiyor zaten. Çok da şey yapmaya gerek yok. Aa, hanım da olmasa ne yapacağız ya? Yani biri B'de can verdi biri. Bu çocuğu nereye geliyorsun? Amcık. Sıkmasana. Aa adam short one. Top mid. Ya info da vermiyorlar birbirlerine. Nereye la yarram? Buradadır o da.
Aa, takımda bir A P var. Şunu da o çocuğa verelim. Yüzdemiz niye yetmiş altı lan bizim? Herkes kafadan mı vurduk amına koyayım? İyi denk gelmiş. Ama Deagle'la çok kill aldım. Bir de ilk el dört kill'i full U S P ile alınca iyi oldu tabii. Şimdi onu bozmuş olduk.
Yeah, lower, lower. One more, one more. One.
Lan de, de,
Let's go.
Yakı yakışı yakışık yakışık. Amına koyayım şu lafı.
Get back.
biri yandı mı? Çok kötü smoke kankam ya.
Go left.
Ya Blue, what are you doing?
Uh, what the fuck? Sorry, guy. Sorry, sorry. One more. Хорош, блядь. Left, left, look left. Go away, go away, go away. Yeah, go away. Green cam. Yeah, last A. Short.
Short, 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 short. Upper, upper, upper. Check upper, check upper. Shift left. You, what are you doing, bro?
What the fuck? What?
You, what are you?
Иди нахуй, блядь. В H P, блядь, дай.
Yapmak istediğim o değildi ya. Flash takıldı ama, ama iyi bir şey oldu. Flash'ı rampa yazacaktım. Şansımıza geçmedi.
Lower, lower.
Come in, come in.
Lan.
Be very fast.
Ya nasıl amına koyayım? Ben headshot atmadım mı ona? O nasıl beni vurdu öyle?
O B B.
Ya iyi takım aslında da çok A F K kaldık. İkinci, birinci round, ikinci round. üç, dört. Amına koyayım. Full bir A F K, iki A F K oynadık. Hala de- geçenki round bu ipne A F K kaldı. Böyle oyun kazanamazsın ki amına koyayım. Bilerek bomba çekmedim sikerler ya. on iki dokuz zaten. Vurmuşuz vuracağımız. Ha, biri açılmış. Salak seni. Bombayı tut bakayım eşek. Nice. Maybe go B.
Lower.
City one. Nice. One B maybe.
Look up, look behind.
One low Up. One low. T-spawn, one T-spawn, one tunnel. Two tunnel, two tunnel, two tunnel. Two tunnel. Yani kök
Last tunnel, last tunnel.
Kazanabilirdik ya. Vallahi çok A F K kaldılar ya. Neyse güzel maç oldu. Ha, dur şeyi de alalım. Rankları da alalım. I need a hero. Bana lan gümüşler gelmiş. Dün güzideler geliyordu. Oğlum bu adamlar nasıl yirmi bir vurdu? Allah Allah. Çok ilginç.